Arkadaşlar merhaba, bugün size koni anlatacağım. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar koni dediğimiz şey tepe noktası belli olan, tabanı bir daire olan bir şekildir, katı cisimdir. Burada T dediğim tepe noktası, AT uzunluğum ana doğru, O dediğim arkadaşlar tabanın merkezi, yarıçapım R, OT uzunluğum ise koninin yüksekliği. Bu koniyi açmak istiyorum arkadaşlar. Tabanımı açtığım zaman tabanım bir daire. Hemen dairenin çevresini yazıyorum. 2 pi r eşit. Açtığım kısım arkadaşlar AA üssü uzunluğuma eşit. AA üssü uzunluğum ise yarıçapı L olan, merkezi T olan bir daire dilimin uzunluğu. Onu yazalım. 2 pi yarıçapı alfa bölü 360. Bunlar birbirlerine eşit olduğu için arkadaşlar 2 pi'ler birbirlerini götürdüm. R bölü L dediğim alfa bölü 360. Bunun açılımı bu şekilde olacak. Şimdi yine formüllerden bahsedelim. Formüle baktığımız zaman arkadaşlar koninin alanını bulmak istiyorsam yanal alan artı taban alanı diyeceğim. Yanal alan dediğim taban çevresi çarpı yükseklik arkadaşlar. Biz burada yükseklik yerine tek farkı ana doğruyu kullanacağız. Piril diye kodlayabiliriz. Aklımıza daha iyi kalır. Hacim dediğimiz ise taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Pi r kare h zaten silindirin hacmiydi. O zaman koni arkadaşlar onun 3'te 1'ine eşittir. Şimdi gelelim örneklerimize. İlk örneğime bakıyorum arkadaşlar. Alanı kaçtır deniliyor. Yükseklik lazım. Burası 6, 8, 10 üçgeninden 8 oldu. Hemen alanımı yazıyorum. Taban alanı. Bir de yanal alanı söyleyeceğim. Pi çarpı 6 çarpı 10. 96 pi cevap olacak. Hacmini istiyor arkadaşlar. Hacimde bize yükseklik lazım, yarıçap lazım. O zaman pi çarpı 6'nın karesi, yüksekliğim 8 bölü 3 diyeceğiz. 36'yı 3'e böldüm. 12, 8'e çarptım. 96 pi cevap olur. İkinci soruma bakıyorum. Taban alanı verilmiş arkadaşlar 25 pi birim kare. Koninin yanal alanı istiyor. O zaman pi r kareyi ilk önce bulmam lazım. R eşittir buradan 5. Dik kesiştiği için arkadaşlar burası yüksekliğim. 5, 12, 13'üm oldu. Ana doğrumu buldum. Artık ne yapacağım? Yanal alanı söyleyebilirim arkadaşlar.
O da taban çevrem pi çarpı 5 çarpı ana doğru 13. Peril dediğimiz 65 pi cevap olur. Üçüncü soru. Şimdi artık döndürmeye başlayacağız arkadaşlar. Döndürmede de bu bizim not olarak yazdığımız kısmı kullanacağız arkadaşlar. A merkezli AB AC çakışacak şekilde döndürüyorum. O zaman R bölü ana doğrum 8, açım 135 bölü 360 diyeceğiz arkadaşlar. Buradan R dediğim burası 5'e böldüğüm zaman arkadaşlar 45. Pardon, 5'e böldüğüm zaman 27. 5'e böldüğümüz zaman 72 olacak. Peki 9'a böldüğümüz zaman R dediğim buradan 3 oldu. Şimdi yarıçapımı buldum arkadaşlar, 3. Benim konim şu kısmı çizeyim. Taban yarıçapı 3, ana doğrusu 8. Bana o zaman arkadaşlar yükseklik lazım. Yüksekliği bulabilmek için de Pisagor uygulayacağım. H kare artı 3'ün karesi 8'in karesine eşit. H kare dediğim 64 eksi 9'dan kök 55 olur. Şimdi yüksekliğimi buldum. Taban yarıçapımı da biliyorum. O zaman hacmini yazabilirim. V eşittir pi çarpı 3'ün karesi kök 55 bölü 3 diyeceğiz arkadaşlar. Bu da 3 pi kök 55 olur. Dördüncü soruma baktığımız zaman ise arkadaşlar bir dik üçgenimi ne yapıyorum? Döndüreceğim arkadaşlar. Şimdi kalemim bu olduğu için bunu 360 derece döndürdüğüm zaman oluşan şeklim arkadaşlar koni olacak. Buraya bakıyorum. AC'yi döndürdüm. Burada bir tane konim oluştu. AB'yi döndürdüm. 360 derece. Burada bir tane daha konim oluştu. O zaman iç içe geçmiş konilerim var arkadaşlar. Benden istenilen kısım ise büyük koninin hacminden küçük koninin hacmini çıkartarak bulacağımız kısmı istiyor. Hemen bakalım. Soruda tabii ki şurası da verilecek arkadaşlar. 6. Buna göre döndürmemi yazıyorum. Büyük koninin hacmi. Taban yarıçapım arkadaşlar 3'e eşit. Pi çarpı 3'ün karesi yüksekliğim 6 bölü 3 diyeceğiz. Buradan arkadaşlar 18 pi oldu. İçerideki konimin hacmine bakıyorum. V küçük olsun o da. Yarıçapım 1, yüksekliğim 6. Pi çarpı 1'in karesi 6 bölü 3 dedik. Buradan da 2 pi geldi. Benden istediği kısım büyükten küçüğü çıkartmamızı istediği için 18 pi eksi 2 pi'den 16 pi cevap olur.
Yarım dairem var arkadaşlar. Yarım daireyi bu sefer döndüreceğim. AB'ye uzunluğum 10 pi verilmiş. Şurasına R diyelim. 2 pi çarpı R çarpı 180 bölü 360 10 pi'ye eşit verilmiş. R dediğim buradan 10 oldu. Şimdi biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? 180 derece döndürmüş olacağız. Ana doğrum 10, açım 180 derece. Hatta şurasına L diyelim ki diğeriyle karışmasın. R bölü 10, 180 bölü 360 dediğim zaman arkadaşlar yarıçapım buradan 5 oldu. Hemen konimi çizeyim. Yarıçapım 5, ana doğrum 10, yüksekliği bulmaya çalışacağız. Pisagor'umu uyguladığımız zaman yüksekliğim 5 kök 3'e eşit olacak. Artık hacmini yazabilirim. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. İşte arkadaşlar bu da benim koninin hacmi olmuş oldu. Altıncı soruma bakıyorum. Altıncı soruda arkadaşlar yanal alan verilmiş. Sizden hacmini istiyor. Pi dediğim 60 pi'ye eşitmiş. L dediğim ana doğruyu vermiş zaten soruda bize. 10. R eşittir buradan 6 oldu. Yani arkadaşlar taban yarıçapım 6, ana doğrum 10. Yüksekliğim o zaman 6, 8, 10'dan 8'e eşit olacak arkadaşlar. Koninin hacmi 6'nın karesi yükseklik bölü 3 diyeceğiz arkadaşlar. O da 96 pi'ye eşit olacak. 7. soruma bakıyorum. Yine bir daire dilimim arkadaşlar. Bunu döndürüyorum. Döndürdüğüm zaman oluşan şeklim yine bir koni oluşacak. Koninin hacmini istiyor bizden. İlk önce R'yi bulmam lazım. R bölü ana doğru. Açı 210 bölü 360 diyeceğiz arkadaşlar. Bunları sadeleştirdim. 36'ya 21, 7'ye 12, R eşittir buradan 7 oldu. Yarıçapım 7 arkadaşlar. Hemen bir konimi çizeyim. Yarıçap 7, ana doğrum 12, bana yükseklik lazım. 144'ten 49 çıkarttığımız zaman H eşittir buradan arkadaşlar 95 eşit olacak. H dediğim buradan kök 95. O zaman koninin hacmini yazıyorum.
Pi çarpı 7'nin karesi kök 95 bölü 3. Koninin hacmi de bu şekilde. Şimdi gelelim 8. soruya. Bize bir dik üçgen verildiği zaman arkadaşlar döndürdüğümüz zaman nasıl bir şekil oluşur onu düşüneceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce AB kenar etrafına döndürüyorum. AB kenar etrafına döndürdüğüm zaman şurayı tekrar bir çizeyim. AB etrafını 360 derece döndürüyorum. 360 derece döndürdüğüm zaman yarıçapım 2 kök 5 olacak. Yüksekliğim 4 kök 5 eşit olacak. Hemen bu şeklin hacmini yazıyorum arkadaşlar. Pi çarpı 2 kök 5'in karesi çarpı 4 kök 5 bölü 3 dedim. İşte bu benim hacmim olacak. Peki hipotenüs etrafını döndürdüğüm zaman nasıl olacak? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Hipotenüs etrafını 360 derece döndürdüğümde tabanları çakışık iki tane dik konim oluşacak. Yine şeklimizi çizeyim. Şimdi arkadaşlar Pisagor'uma bakıyorum. 2 kök 5, 4 kök 5 burası 10 yaptı. Eğer ben buradan bir dikme indirirsem taban çarpı yükseklik dik kenarlar çarpımına eşit olacağı için 4'e 8 olacak. Şimdi o zaman konime bakıyorum arkadaşlar. Yüksekliğim 4'e eşit. Pardon, yarıçapım 4'e eşit. Bir tanesinin yüksekliği 2, bir tanesinin yüksekliği 8. Yatay bir şekilde arkadaşlar bunlar tabanlar çakışık. O zaman iki tane konim var. İlk önce V1 bulayım. Yarıçapım 4'tü, yüksekliğim 2. Buradan da 32 pi bölü 3. Hemen V2 yazıyorum. Yarıçapım 4, yüksekliğim 8. 128 pi bölü 3. Benden oluşan toplam hacmi istediği için hepsini topladım arkadaşlar. 160 pi bölü 3 cevap olur. Demek ki hipotenüs etrafına döndürdüğümüz zaman iki tane konimiz oluşacak. 9. soruma bakıyorum. Şimdi bize bir eşitlik verilmiş. İlk önce eşitliğimizi yazalım. TD, TA demiş arkadaşlar. TD'ye 2K, TA'da 5K olacak. Şurası 3K oldu. Temel benzerlik kuralımı yazıyorum. Büyük konide Küçük konime bakıyorum arkadaşlar. Benzerlik oranım 2 bölü 5. O zaman küçüğün yarıçapı 2R, büyüğün yarıçapı 5R. Yine yükseklik yorum yapacağız arkadaşlar. 2K'ya 2H, 3K'ya 3H demiş oldum. Şimdi büyük koninin hacmiyle küçük koninin hacmini artık söyleyebilirim. V büyük söyleyeceğim arkadaşlar. Yarıçapım 5, yüksekliğim 5. Pi çarpı 5'in karesi çarpı 5 bölü 3. V küçüğe bakıyorum. Yarıçapım 2R, yüksekliğim 2H. Oranladığım zaman arkadaşlar 125 bölü 8 cevap olacak. Ne yapacağız? İlk başta benzerlik, sonra da istenen kısmı yazacağız. 10. soruma bakıyorum arkadaşlar. Bize bir silindir verilmiş, yüksekliği 4, yarıçapı 6 olacak şekilde. Bunun içerisinde bir miktar su varmış arkadaşlar. Suyun tamamı yarıçapı 9 bölü 10, yüksekliği 3 bölü 10 ile 3 bölü 10 olan koni ile 1000 kere doldurulmuş arkadaşlar. Buna göre başlangıçtaki suyun yüksekliği. O zaman 1000 kere dolduran koninin hacmini söyleyelim. 1000 çarpı pi çarpı 9 bölü 10'un karesi 3 bölü 10 diyeceğim. Zaten arkadaşlar bunlar birbirlerini götürdü. 81 pi çarpı 3 oldu. Şimdi suyun hacmini bununla dolduruyorsam arkadaşlar hemen hesaplayalım. Pi çarpı 6'nın karesi, suyun içerisinde ne kadar yüksekliğim var bilmiyorum arkadaşlar. 81 pi bölü 3 eşittir. H üssü dediğim 81 bölü 12. Buradan da arkadaşlar sadeleştirirsem 27 bölü 4 olur. İşte demek ki başlangıçtaki suyun yüksekliği arkadaşlar 27 bölü 4 olacak. Gelelim kesik koniye. Arkadaşlar kesik konide yapmamız gereken şey şeklimizi tamamlamak. Taban yarıçaplarım 2'ye 4. O zaman yüksekliklerim arkadaşlar şurasına h diyeyim. H bölü h artı 6, 2 bölü 4. Benzerliğimi yazdım. H eşittir buradan 6 eşit oldu. Şimdi kesik koninin hacmini bulabilmek için büyük koninin hacminden küçük koninin hacmini çıkartacağım. Büyük koninin hacmi pi çarpı yarıçapım 4, yüksekliğim 12. Buradan 64 pi gelmiş oldu. Şimdi küçük koninin hacmine bakıyorum. Yarıçapım 2, yüksekliğim 6 arkadaşlar.
Buradan da 8 pi gelecek. Demek ki kesik koninin hacmi büyükten küçüğe çıkarttığım zaman 56 pi'ye eşit olmuş olacak. Gelelim arkadaşlar karınca sorusuna. Karıncamız A noktasından koninin üzerinden hareket ederek tekrardan A'ya geliyor. Buna göre karıncanın alabileceği en kısa mesafe istiyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce açıma bakıyorum. R bölü ana doğru alfa bölü 360 dedim. Alfa dediğim buradan 90 oldu. Ben şimdi bu tarz sorularda yapmam gereken şey koniyi açmak arkadaşlar. Ne yapacağım? Koniyi açıyorum. Şurası T, burası A dedim. Şurası tekrardan A'ya gelecek. Tepe açım koniyi açtığım zaman arkadaşlar 90 derece. Burası 8, burası 8. A'dan tekrar A'ya geldiğim için burayı istiyor. A uzunluğum o zaman kaça eşit olacak? 8 kök 2 eşit olacak. Evet arkadaşlar, bunlarla ilgili bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.